PortaL Gamers'tan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Alper ve bugün sizlerle beraber e, Minecraft Mini Game serimiz, e, serisi olan Micro Battle oynuyoruz. Abi dur dur dur. Mavi seç, mavi. Heh, güzel. Şimdi ben e, Micro Battle'ın kuralını söyleyeyim. Hani o oyunun amacını söyleyeyim. dört tane takım var. Gördüğünüz gibi sağda. Mavi takım, kırmızı takım, yeşil takım ve e, sarı takım. Biz şu an hangi takımız? Kırmızı takımız. Ee, diğer takımları e, öldürmeye çalışıyoruz, yani diğer takımları yok etmeye çalışıyoruz. Ee, böyle bir e, mod diyelim. Bir mini games çok güzel. Yani benim sevdiğim, her zaman oynuyorum bunu. Videosunu da çekeyim dedim. Güzel ya. Ama ben e, mavi takımla oynadığım için kırmızı takımdayım şu an. Hani güzel oynayamam belki. Ya da hiç değişmiyor ama hani mavi takımda ben... Abi bizimkiler direkt basmış ama. Oo bak mesela şu şekilde şöyle şöyle vurabiliyorsunuz. Güzel bak. Aldım mesela ben bir kişi. Abi mavi takım bitti. Yeşil takımdan bir kişi kalmış. Şu an e, biz önüne gidiyoruz. Şu an en iyi biz oynuyoruz şu an ya. Yok. Bir kişi gitti bizden şu an. Şunu vuramadım. Oo dur. Gel bakayım. Gel babana, gel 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 gel. Abi öldüm ya. Gördüğünüz gibi öldüm şu an. Ee, ama bizim takım alacak gibi. Bizim takım alacak gibi. Neyse. Eee part part yapacağım bu e, Micro Battle'ı. Diğer partta görüşmek üzere. Bay bay. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, abi bu sefer yine mavi takım seçeceğim ama mavi takımda olabilecek miyim? Bakacağız. Bakacağız. Şimdi e, bu Micro Battle'da Skywars gibi değil. Direkt giremiyorsunuz. Hani e, biraz bekleme süresi var. E, serverlar değişik olduğu için. E, birazcık bekleme süresi var. O yüzden e, kesik kesik atacağım. Hani uğraşsam da e, kesip kesip part part, yani part şeklinde olacak. Birinci part, ikinci part falan o şekilde olacak. E, böyle çekeceğim. Bakayım hangi takımdayım. Mavideyim, güzel. Sarı üç kişi ya, niye öyle? Abi ben direkt şöyle şu arkaya doğru gideyim çünkü e, kırmızılar direkt fokusluyor. O biraz kötü. Hemen öldük ya. Şöyle on on beş blok kazalım da şey olmasın, hani e, blok sıkıntısı olmasın. on beş tane kazayım. Güzel. Şimdi yukarı mı çıksam? Aynen yukarı çıkayım ya. Bak gördüğünüz gibi şunlar da e, kırılıyor hani vakit geçtikçe. O da biraz sıkıntı. Şunları düşürebilir miyim? Vuramadım. Ah. Vurma lan, vurma. Oğlum vurma, geri zekalı, vurma.
Vuramadık ya. Aa, oha lan, sarı takım bitmiş. Sarıyı bitirmişler. Kırmızıdan dört kişi var ama ya. Kırmızı biraz sıkıntı. Şu yeşilleri de bitirelim de. <coughs> Abi ben kır... Aha yanıyor pezevenk. Öleceksin. Aha öldü salak ya. Bir tane daha yeşil var. Bir tane daha yeşilin olması lazım. O nerede? Hı, şurada pezevenk, dur. Onun yanına gideyim dersen beni öldürürler ya. Ananı satayım, geliyorlar. Vallahi geliyorlar ha. Shift yapıp geliyorlar bak. Bir dakika. Ok ver, ok ver, ok ver, ok ver hadi. Abi şu ok gelme süresini çok gıcık oluyorum ya. Ok gelse şimdiye vurmuştum. Adam lava düşerdi belki. O siktir, yere düştüm. Oğlum öldük lan. Ay, sıçtık ya. Neyse arkadaşlar, diğer partta görüşmek üzere. Bay bay. Part üçten devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, bu sefer ne olalım? Bu sefer yine mavi olacağım. Ee, maviyi seviyorum abi ya. Mavi takımda olmayı harbiden seviyorum. üç dört part yapacağım. Bu üçüncü part. Bir part daha çekerim. Ondan sonra bölümü bitiririm. Hani o kadar da uzun olmasın. Zaten hani çok uğraştırıyor. Ben sesle e, videoyu ya ben videoyu Fraps alıyorum. Sesi Audacity ile aldığım için e, çok zor oluyor hani kesmek falan. O yüzden biraz sıkıntılı oluyor. O yüzden dört part yapacağım. Hani fazla da uzun olmasın. Abi direkt fokuslanmasınlar. Videodayız ya. Yapmayın, gözünüzü seveyim. Videoyu biraz uzun tutalım bari. Şu an duvarlar açılmadı ama bir şey yapamazlar. Bak gelmesinler. Zaten maviye hemen gelmiyorlar ya. Giderlerse ya sarıya gidiyorlar ya da yeşile gidiyorlar. Sen küreği nereden buldun birader? Ben direkt yukarı çıkacağım. Ona mana mana ama ok atıyor, ok atıyor, ok atıyor. Şu oku atmasanız. Abi bir kişiyi bile vuramadım lan. Al o zaman. Şunu vuracağım. Düştü mü? Düştü. Beyler onu alırsınız siz. Abi şu an kimsede bir kayıp yok. Yok. Yeşilde bir tane kayıp var. Ananı satayım. Oğlum siz kime vuruyorsunuz lan? Şöyle ben şuraya cephe yapayım da. Yoksa bunlar bizi keser vallahi. Bir ok gelse adam gibi. Abi bizim takım gitmiş bile ya. Mal mısınız oğlum? Toplanıp gideydik bari.
Abi yapmayın ya. İki kişi kalmış bizim takımdan. Ben burada bekleyeceğim o zaman. Yapacak bir şeyim yok. Oğlum oklama lan, oklama pezevenk. Hop. Bir ok gelse bana. A, arkandan böyle gelirler işte gerizekalı. Abi dur. Lan salak. Ne yapıyorsun? Mala bak ya. Biri arkamdan kazıyor lan, ne oluyordu? Abi shiftlesek mi oraya acaba? Yok ya, öyle de adam gibi video şey yapmam. Ya video çekiyorum abi, adam gibi oynayacağım. Şu okun biraz daha güzel olsa var ya. Herifler şu an ölmüştü. Oğlum buraya kim girdi lan? Bizim adam ne ara oraya gitti? Lan geri gel geri zekalı. Abi savunacaksın. Kaleni savunacaksın. Sen niye aşağı iniyorsun ki? Al işte bak üç. Aha geldi lan yavşak. Sen alttan yer yaptın galiba. Vay koçum benim. Helal lan sana. Adamsın oğlum, adamsın. Güzel güzel. De abi buralar gidiyor. Ee, şöyle hafiften açalım şuraları. Oğlum bir durun lan. Okunuzu bir tarafınıza sokacağım ha. Abi ben diyeyim arkadan biraz gidiyor ha. Vallahi gidiyor. Of of, ne yapacağız? Abi ben aşağı iniyorum. Fall damage'den ölürsem. Yok ölmem lan, manyak mısın? Oğlum bir durun la, bir durun la. Şerefsiz düşmüyor da ya. Onları satayım, ıslık çalar gibi oldum lan. Bir dakika abi, bir dakika. Geç karşıya. Gel bizim adam gel. Heh. Geliyor bizim adam. Bizim adam da beni bekliyormuş lan. Ananı. Oğlum biriniz gelseniz var ya. Şu ikisi gidecek zaten. Kırmızı takımdan kimse kalmamış. Abi ok geldi, şunları vuralım bari. Onun ya abi. Başlayacağım ama okunuza ha. Neyse arkadaşlar, ee, bir dahaki parta görüşürüz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, bu sefer hiç takımı seçmedim. Bakalım hangi e, şey atacak. Büyük ihtimal sarı veya yeşili atar ama. Bakalım. Çünkü direkt maviye koşuyorlar. Maviye atma şansı yok. Maviyi seçmediğiniz sürece atma şansı yok. Abi on yedi kişi olmuş. Nereye attı bize? Kırmızıya attı. Güzel. Olsun. Maviden sonra en sevdiğim şey kırmızı zaten. En sevdiğim takım.
İnşallah e, bu eli kazanırız. Ve bu son part bu arada, e, dört part yapacağım. Oğlum dur bir. Kim gömçürdü? Bir dakika, şu video ayarlarına bakmam lazım. Sınırsız, tamam. altı çanka düşür ya. Zaten şey oynuyoruz hani, e, belli bir alanda oynuyoruz. O yüzden sıkıntı yok. Bizim adam gidiyor. Gideyim ben de arkasından. Fokus. Ananı satayım, kaç. O bizim adam gelmiş. Bir dakika beyler, vurmayın vurmayın vurmayın. No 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 no. Oğlum mavi elim. Geri zekalı bana doğru geliyor. Yanarak bana doğru geliyor ha. Oğlum şu mavilere gel. İstiyorsan gel. Onunu satayım. Oğlum ne ara geldin ya? Neyse. Bu eli kazanamadık. Yapacak bir şey yok. Artık diğer şeylerde kazanırız. Abi konuşunca böyle şey deyince ıslık çalar gibi oluyorum. Neyse. Ee, beni izlediğiniz, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.